Kankim, videoya geçmeden sana zahmet olursa bir abone olabilir misin be? İzle, abone olmayan kullanıcıların %62'si izliyor. Ama abone olmuyor vallahi, ayıp ediyorlar. Sen de bir abone mi olsan be ya? Şu anda ekranda gördüğünüz bu tatlı, sadece Genesis Part 2, Fjordur ve Lost Island'da olan Maewing, bu tatlı sincabı bir tanıyalım. Maewing'ler çok hızlı ve stratejik canlılardır. Ayrıca sağ tık yaparak yükseğe zıplayıp bir anda yere çakılarak bir anda bir deprem sarsıntısı yapabilirsiniz. Böylece bayağı fazla hasar verebilirsiniz ve her şeyi yıkıp geçebilirsiniz. Ve Maewing Space'e basılı tutup ondan sonra zıpladıktan sonra eğer Shift'e basarsanız süzülebilirsiniz. Süzüldükten sonra da yere çakılıp istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Her şeyi yıka yıka gidiyor. Maewing bir yandan da bebek bakıcılığı yapabiliyor. Gördüğünüz üzere şu anda süt fışkırtabiliyor. Böylece istediği zaman da yanına bir bebek alabiliyor. Ve bu bayağı stratejik oluyor. Ascended oynayanlar bilir. Aynı Gigantoraptor gibi. Buraları hızlandırdım çünkü burada yanardağından atlıyorum ve süzüle süzüle bu Island'ı bir kere turluyorum. Maewing bu kadar önemli bir canlı. Temlemeniz gerekmesinin bir tane daha sebebi o kadar hızlı bir canlı. Yere sürtündükten sonra da hızlıca yürüyebilirsiniz. Maewing bayağı önemli bir canlı. Hatta isterseniz yerde süzüle süzüle taşlar kasabilirsiniz. Yüksek bir yerde olmak şart değil. Yine de az da olsa ilerleyebiliyor. Ve yere düştükten sonra istediğiniz gibi drift atabilirsiniz. Araba gibi kullanabilirsiniz. Bayağı eğlenceli oluyor. Maewing suyun üzerinde çok hızlı bir şekilde kayabiliyor. Ve aslında bir yandan da Maewing bir su canlısı. Bu hızlandırılmamış hali. Bir de siz bunu hızlandırılmış düşünün. Gördüğünüz üzere Maewing hem kara canlısı hem de su canlısı. Aslında kara canlısıdır fakat suda da yaşayabiliyor. Bu hem havada hem karada hem de suda yaşayabilen Maewing bayağı stratejik. Bu canlı bir sincap mı kunduz mu hala belirli değil ama çok tatlı bir şey olduğu çok net. Sürtüne sürtüne ister uç, ister süzül, ister drift at. Bu sizin zevkinize kalmış. Maewing çok tatlış ama bir yandan da güçlü. İşte bu yüzden temleyebilirsiniz. Bir dragon fakat küçük. Küçük ama işlevi büyük. Rock Drake ile tanışın.
Ateş atamayan tek dragon diyebiliriz. Fakat çoğu dragondan daha önemli. Çünkü özelliklerini duyunca anlayacaksınız. Bu canlı da Maewing gibi sıçrayıp süzülebiliyor. Yani bu da Maewing'le aynı görev. Fakat Maewing biraz daha fazla süzülüyor. Ve yine Maewing gibi yere çakılabiliyor. Bu canlı hem hava hem de kara canlısı. Suda gidemiyor çünkü bu bir dragon. Ve asıl olaylara geldik. Görünmez olabiliyor. Hem de görünmezken koşabiliyor, uçabiliyor, süzülebiliyor. Her şeyi yapabiliyor. Görünmezken vurabilebiliyor. Düşünsenize görünmezsiniz ve bayıltıcı okla bir Bronto tame'liyorsunuz veya Rex veya Giga. Size kalmış. Bu canlının en iyi özelliği olan görünmezlik çoğu yerde işlev görüyor. Yumurta çalmada veya bir tame yapmada veya canınızı kurtarmaya çalışırken her türlü şeyde işe yarıyor. Çünkü her türlü görünmez oluyorsunuz. Ne yaparsanız yapın görünmezsiniz. Canlının sağ tıkı ilk başta size hiçbir şey yapmıyor. Sadece havaya bakıyor zannettirebilir. Fakat bayağı önemli. Birazcık sizi bu Rock Drake'in gameplay ile yalnız bırakayım. Bu canlı en küçük dragonlar arasından biri. En küçüğü dikenli dragon ama bu da küçük. Yani çok olmasa bile. Gelelim sağ tıkın ne yaptığına. Sağ tık sayesinde duvarlara tırmanabiliyor. Ve bu çok önemli bir özellik. Çoğu ARK bilenler bunu biliyordur. Çünkü Ark'ta duvarlara tırmanan çok çok az canlı var. Ve duvarlara tırmanırsanız güçlü canlılardan da korunabilirsiniz. Ama haberiniz olsun, dayanıklılık yiyor he. Bu Aberration, Extinction ve Fjorder'da olan ejderhayı da tame'lemenizin sebebi bu işte. Extinction'daki en büyük canlılardan biri olan, sadece Extinction'da olan Desert Titan'ın gücüyle tanışın. Bu canlı bir titan, o yüzden tame'lemek bayağı zor. Ve bunun platform eğri var. Direkt eğri size veriliyor. Bu bir hava canlısı. Yere inemiyor. Fakat Desert Titan yani çöl titan olduğu için çöl biyomunda bulabilirsiniz. Ben de Extinction olmadığı için Ragnarok'taki çöl yerinde gösterdim. Fakat idare edeceğiz. Aslında demeye çalıştığım bütün titanlar ama bu da özellikle güzel. Sağ tıkla gördüğünüz üzere yıldırım atabiliyor. Bayağı güçlü bir özellik. Hem de bunu sonsuz kere yapabiliyor. Tabi arada bir dinleniyor fakat dinlenmekten bir şey olmaz.
Space'e tıklayarak etrafa küçük minyonlarını spawnlayabiliyor. Ve bu bayağı güçlü ve iyi oluyor. Çünkü bir sürüler, bir tane değiller. O minyonların biri bile insan kadar. Bir de siz düşünün 100-200 tanesini. Üstünde 7 tane Tyrannosaur taşıyabilen bu titanı da tanımış oldunuz. Extinction, Genesis Part 2 ve Fjordur'un korkulu rüyası olan küçük olan bu Dilopo'nun kuzeniyle tanışın. Bu canlı bayağı önemli çünkü vuruşu ve özel vuruşu çok güçlü. Tırnak vuruşu bayağı vuruyor fakat çok da iyi değil işte. Eğer sağ tık yaparsanız etrafa diken sıçratabilirsiniz. Canlı biraz yavaş ama idare etmeliyiz. Koşunca da hızlı. Diken atma özelliği çok fazla enerji yediği için birazcık sıkıntı oluyor. Fakat yine de bayağı güçlü bir özellik. Canlının görünümü de bence çok havalı. C'ye basarak nişan alabilirsiniz. Nişan alınca da her tarafa değil dümdüz diken fırlatabilirsiniz. Bir Megatherium'u kolayca alabilirsiniz. Ama tabi etrafa dağıtan dikenini kullanırsa. İşte Velonasaur da bu kadar güçlü bir şey. Kısacası tame'leyin derim. Bayağı önemli. Düşünsenize Aberration Genesis Part 2 veya Part 1'de yürüyorsunuz ve karşınıza bu canavar çıkıyor. Eminim şimdiden ölmüştünüz. Kral Reaper'lar gerçekten acayip güçlü canlılardır. Ne ararsanız yapar. Sağ tık ile asit atar, isterse de sol tık ile vurur. İsterse C tuşuna basarak kuyruk dönüşü yapar. Gördüğünüz üzere kuyruk vuruşu bu. Şuradaki Diplo ile vs izleyin. Biraz uzun sürüyor fakat yine de bayağı açıklayıcı bence gücünü. Bu zehir ve kuyruk dönüşü hasar vermiyor. Zehir yavaşlatıyor, kuyruk dönüşü ise uzaklaştırıyor. Açıkçası çok az da olsa vuruyor ama abartı değil. Böyle güçlü bir canlıyı gördüğünüzde kim tame'lemek istemez ki? Aslında bu canlıyı istediğiniz zaman göme tıklayıp yerin altına sokabiliyorsunuz. Fakat tabi üstüne binikken yerin altına giremiyorsunuz. Sadece envantere bakabiliyorsunuz. Başka da bir şey yapamıyorsunuz.
Ama eğlenceli tarafı çıkardığınızda altınızdan bir Reaper çıkıyor. Ve bu bayağı havalı. Reaper'lar sağ tık ile uçan bir canlıyı yere düşürebiliyor ve onun Azrail'i olabiliyor. İstediği gibi akşam yemeğinde yer ister ya da öyle. Ve bu canlı space'e basarsanız zıplayabiliyor. Hem de bayağı yükseğe. İşte bu yaratık da böyle bir canavar. Canlı bir ocak düşünün. Hem de bayağı güçlü bir ocak. İşte o zaman bu Magmasaur aklınıza gelsin. Tame'lersiniz. Sadece Genesis, Lost Island ve Fjordur'da olan pasif tame'li yumurtasını çalarak tame'lediğimiz Magmasaurus bayağı önemli. Bu canlının eğerinde bir koruma var. Çünkü bu canlı lavda, asitli suda, suda istediği gibi gidiyor. Sanki Vakuzi'deymiş gibi yürüyor. Ama lavda yürümesi şaşırtmacı değil. Çünkü zaten adamın direkt ismi Magmasaur. Space tuşuna basılı tuttuğumuzda etraftan ateşler püskürtüyor ve bir duman çıkıyor. Bu duman ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Fakat önemli bir şey olduğunu biliyorum. Gelelim en iyi yönüne. Buna eğer demir gibi bir şey koyarsanız odunsuz bir şekilde onu direkt kendisi ağzında pişirebilir. Gördüğünüz üzere ağzında pişiriyor. Bu kadar rahat. İster dövüşün, ister binip gezinin. Yine de o pişiyor. Yani istediğiniz zaman demirinizi pişirebilirsiniz. Ve sağ tıkla inanılmaz bir şey yapıyor. Sağ tıkla basılı tuttuğunuzda bayağı dayanıklılık yiyen ama bayağı güçlü olan bir özellik var. Erittiği demirleri ağzında alıp bir top olarak yolluyor ve bu bayağı hasar götürüyor. Bence direkt tame'leyin. İlla ki bir yerde gerekir. Bu kana susamış, çirkin mi çirkin, gece canavarı olan, sadece Fjordur'da olan Desmodus'la tanışın. Bu canlı uçabiliyor ve uçtuğunda da bence çok da hızlı uçuyor. Ayrıca vurduğunda direkt olarak kan alıyor ve kan almak da çok iyi oluyor. Ve gördüğünüz üzere çok rahatça bir stegoyu kesebiliyoruz. Asıl olaya gelelim. Bu Desmodus çok önemli. Çünkü bayıltıcı ok yapmada bir numara. Biliyorsunuz bayıltıcı ok için narkotik gerekiyor. Ve narkotik için çürük et gerekiyor ve bu aldığı etleri direkt çürük ete çeviriyor. Bu da çok önemli ve çok iyi bir özellik. Eğer Use Night Vision derseniz gece görüşü açılıyor ve böylece her yeri rahatça görebiliyorsunuz. Gecede istediğiniz gibi gezinebiliyorsunuz.
Ve asıl olay, bu Desmodus sadece geceleri olsa bile görünmez olabiliyor. Bu da onu çok iyi bir yumurta çalıcı yapıyor. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi çok kolayca ejderha yumurtası veya Magmasaurus yumurtası çalabilirsiniz. Ben ekranda ejderha yumurtası bulamadım ama siz eminim ki bulursunuz ve kolayca ejderha tame'lersiniz. Dayanıklılığı da yavaş yavaş bitiyor hem. Çok kolay bir tame'i olan bu Desmodus'u da kolayca tame'leyin derim. Çünkü çok çok önemli.